Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıf Halk Kültürü Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıda geleneksel mesleklerin zamanla yok olmasının nedenleri verilmiştir. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Teknolojinin sürekli gelişmesi arkadaşlar bunlardan biri olabilir. Fabrikaların çoğalması olabilir. Halkın ihtiyaçlarının kalmaması, hayır, her halükarda halkın ihtiyacı zaten vardır. Mesleği yapan kişilerin azalması, evet bu da olabilir. Cevabımız C seçeneği. iki. Aşağıdakilerin hangisi Türk Cumhuriyetlerinde ve ülkemizde yazın gelişini kutlamak için her yıl altı Mayıs'ta çeşitli etkinliklerle kutlanılan bayramdır? Arkadaşlar altı Mayıs dediğinde aklımıza gelecek olan nedir? Mevsimlik bayram olan Hıdrellez'dir. Nevruz Bayramı ise yirmi bir Mart'tır. Bunu unutmayalım. Üçüncü soru, kültürümüze ait giyim, kuşam, ev ve süs eşyaları, oyuncak ve benzeri gibi eski eserleri aşağıdaki yerlerden hangisini gezerek öğrenebiliriz diyor. Müze, kahvehane, banka, kültür sarayı. Tabii ki arkadaşlar bunlar nerede yer alır? Müzelerde. dört. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültüründe üzerinde yemek yemek için kullanılan mutfak eşyasıdır? Sehpa, tabure, halı, sini. Arkadaşlar sininin diğer adı tepsidir. Büyük tepsidir. O yüzden cevabımız D seçeneği. beş. Yeni doğan çocuğuna Atilla, Yavuz ya da Fatih adlarından birini vermek isteyen bir babanın hangi tür adlara daha çok ilgisi vardır? Tarihi kahraman ve siyasi liderlerle ilgili adlar, coğrafi öğelerle ilgili adlar, hayvanlar, madenler, bitkilerle ilgili adlar, çocuğun doğduğu gün, ay ve mevsimlerle ilgili adlar. Arkadaşlar Atilla olsun, Yavuz olsun, Fatih olsun bunlar tarihi kahraman ve siyasi liderlerle ilgili adlardır. altı. El sanatları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Halkın ihtiyaçlarından doğmuştur. Doğru arkadaşlar. Halkın zevk ve yaratıcılığını yansıtır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. El sanatları ile ilgili geleneksel meslekler vardır. Vardır. Teknoloji ile el sanatları daha da gelişmiştir. Hayır arkadaşlar, teknoloji ile el sanatları gelişmez. yedi. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel mesleklerden biri değildir? Kaşıkçılık, süpürgecilik, kuru temizleme, bastonculuk. Arkadaşlar kaşıkçılık olsun, süpürgecilik olsun, bastonculuk olsun bunlar geleneksel mesleklerdir ama kuru temizleme sonradan ortaya çıkan bir meslektir.
sekiz. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel Türk mutfağında yer alan yiyeceklerden biri olarak gösterilebilir? Spagetti, döner, pizza, sushi. Arkadaşlar tabii ki nedir? Dönerdir. dokuz. Taklitler yaparak, hoş hikayeler anlatarak halkı eğlendiren eski halk tiyatrosu sanatçısına ne ad verilir? Meddah, doktor, teknisyen, müzisyen. Tabii ki arkadaşlar bunlar meddahlardır. on. Yayık yaydım kolum şişti. Kolumdan kol bağım düştü. Benim gönlüm sana düştü. Senin gönlün kime düştü? Yukarıdaki manide geçen yayık aşağıdakilerden hangisini yapmak için kullanılır? Arkadaşlar yayık yoğurdu ayrana döndürebilmek için yapılır. Yani cevabımız C seçeneği. on bir. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel halk tiyatrosunda verilebilecek örneklerden biri değildir? Keşanlı Ali Destanı, Yedi Kocalı Hürmüz, Kanlı Nigar, Herkül. Arkadaşlar Keşanlı Ali Destanı olsun, Yedi Kocalı Hürmüz olsun, Kanlı Nigar olsun. Bunlar geleneksel halk tiyatrosuna verecek örneklerdendir ama Herkül değildir. on iki. Halk oyunları ve halk dansları birbiriyle kesinlikle karıştırılmamalıdır. Çünkü halk dansları sadece kültürümüzü yansıtan danslarımızdan ibarettir. Halk oyunları ise Türk kültürüne ait tüm oyunları kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi Türk halk oyunlarına örnek olarak gösterilemez? Beştaş, misket, bilardo, çelik çomak. Tabii ki arkadaşlar bilardo gösterilemez. on üç. Günümüzde kullandığımız takvim çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? on iki hayvanlı takvim, miladi takvim, Rumi takvim, hicri takvim. Arkadaşlar bütün bu takvimler Türklerin kullandığı takvimlerdir. Ama şu anki kullandığımız hangisidir? Miladi takvimdir. on dört. Aşağıdakilerden hangisi bir tekerlemedir? Kısmeti çıkmak, dost acı söyler, kırk kantar, kırkar kırkar, kantar tartar, saklan zamanı gelir zamanı. Kısmeti çıkmak arkadaşlar bu bir deyimdir. Dost acı söyler yine bir deyimdir. Kırk kantar, kırkar kırkar, kantar tartar arkadaşlar bu bir tekerlemedir. Sakla zamanı gelir zamanı bu da bir atasözüdür. on beş. Halk takvimine göre Şubat ayından itibaren havaların ısınması anlamına gelen halk arasında kullanılan tabir ya da söz aşağıdakilerden hangisidir? Cemre düştü, gün doğdu, kuşlar döndü, çiçekler sarardı. Arkadaşlar e, bu söz cemre düştü demektir. Çünkü havaya düştü, suya düştü, toprağa düştü gibisinden e, zaman zaman e, grafiği içerisinde adlandırılarak bu şekilde sıcaklıkların artması e, söylenmek istemiştir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.
on altı. Aşağıdakilerden hangisi Türk Cumhuriyetlerinde ve ülkemizde yazın gelişini kutlamak için her yıl altı Mayıs'ta çeşitli etkinliklerle kutlanılan bayramdır? Arkadaşlar altı Mayıs deyince aklımıza Hıdrellez gelecek. Nevruz Bayramı ise yirmi bir Mart'tadır. Bunu unutmayalım. on yedi. Aşağıda verilen örneklerden hangisi halk hekimliğine örnek olarak gösterilemez diyor. Bitkilerden ilaç yapmak gösterilebilir. Muska yazdırmak gösterilebilir. Hastaneye gitmek gösterilemez. Hacamat yaptırmak yine gösterilebilir arkadaşlar. on sekiz. Askere giden gençlere aşağıdaki halk kültürlerinden hangisi yapılmaz? Kına yakmak yapılır arkadaşlar. Davul zurnayla uğurlamak, bu da yapılır arkadaşlar. Sırtına bayrak asmak yapılır. Ayakkabısını fırlatmak hayır arkadaşlar, bu yapılmaz. on dokuz. Kendisi düzgün biri olsaydı bacadan değil de kapıdan girerdi sözü kimin için söylenmiş olabilir? Arkadaşlar tabii ki bu Noel Baba için söylenmiş olabilir. yirmi. El sanatları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Halkın ihtiyaçlarından doğmuştur. Doğru. Halkın zevk ve yaratıcılığını yansıtır. Bu da doğru arkadaşlar. El sanatları ile ilgili geleneksel meslekler vardır. Vardır arkadaşlar. Teknoloji ile el sanatları daha da gelişmiştir. Hayır arkadaşlar. Teknoloji ile el sanatları gelişmez. yirmi bir. Halk mimarisine ait eski yapıları koruma altına alan, bunlara sahip çıkan, insanlara tanıtan uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. UNESCO, Kızılay, Akut, Yeşilay, bu tabii ki UNESCO'dur. yirmi iki. Aşağıdaki hangisi kültürümüzde yer alan destan halk hikayelerinden biri değildir? Leyla ile Mecnun, Köroğlu, Ferhat ile Şirin, Kurtlar Vadisi. Arkadaşlar Kurtlar Vadisi kültürümüze ait destan veya halk hikayelerinden biri değildir. yirmi üç. Taşıyan tehlikeli dış etkilerden ve çeşitli zararlardan koruyacağına inanılan doğal ya da yapa, yapma nesneye nazarlık denir. Aşağıdaki hangisi nazarlık olarak kullanılan nazar boncuğunda kullanılan ana renktir? Mavi, yeşil, siyah, turuncu arkadaşlar hangi renk kullanılır? Mavi renk kullanılır. yirmi dört. Aşağıdaki halk inanışlarından hangisi birinin yolculuğu kolay ve iyi geçsin diye yapılır? Ocak başına yağ sürülmesi değil arkadaşlar. Yolcu giderken arkasından su dökülmesi. Evet arkadaşlar bu yapılır. Evlere buğday başaklarından yapılmış nazarlıklar asılması değil arkadaşlar. Gelinin ayakkabısının altında bekar kızların adının yazılması, bu da yine değil arkadaşlar. yirmi beşinci ve son soru arkadaşlar. Geçmişten bugüne kadar binlerce yıl hayatını sürdüren Türk toplumunun müzik ihtiyacını gidermek için kullandığı çeşitli karakterde birçok çalgısı olması tabiidir. Aşağıdaki hangisi Türk halk çalgısı değildir diyor arkadaşlar. Bağlama biridir arkadaşlar. Tulum evet, kemençe evet ama saksafon değildir arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.